Herkese selamlar. Python eğitim setimizin yüz yetmiş altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Poisson, Uniform ve Logistic Distribution'ları göreceğiz. Hemen Poisson dağılımıyla başlayalım. Şimdi Poisson dağılımına ismini Fransız matematikçi Simon Denis Poisson'dan alır. bin sekiz yüz otuz yedi yılında yayımladığı bir makalede Poisson olayları belli bir zaman veya mekanda rastgele ortaya çıkma modeli üzerinde çalıştı. Bu çalışmasında tanımladığı dağılıma sonradan Poisson dağılımı adı verildi. Bunlar bilim adamlarının uğraşları sonucu bulunduğu için onların ismiyle onurlandırılmış. Onların ismi verilerek onları ölümsüzleştirmişler. Şimdi belli bir zaman dilimi içinde belirli sayıda olayın gerçekleşme olasılığını hesaplar. Bakın beni iyi dinleyin. Belli bir zaman dilimi içinde belirli sayıda olayın gerçekleşme olasılığını hesaplıyoruz biz burada. Bir olayın kaç kez olacağını bulmak isteriz bazen. Bu olaylar rastgele ve bağımsız olur. Örnek veriyorum. Bir restoranda bir saatte ortalama beş müşteri geliyor diyelim. Biz saatte tam yedi müşteri gelme olasılığı nedir diye soru sorduğumuzda bize bir dağılım çıkarmasını istiyoruz. Veya nerelerde kullanılır sorusuna birkaç soru sorarak cevap vermiş olalım. Şimdi bir kavşakta saatte kaç kaza olur onu bilmek istiyoruz. Veya bir çağrı merkezine dakikada kaç çağrı gelir? Veya bir kilometrede böyle bir alanda kaç yıldırım düşer bunu hesaplamak istiyoruz. Ya bu dağılımı görmek istiyoruz. Bu tür dağılımları görmek istediğimiz zaman Poisson dağılımını kullanacağız. Şimdi hızlıca bir örnek vereceğim ve onun üzerinden gideceğiz. Şimdi Poisson dağılımı. Bakın lambda adında bir tane parametre giriyor. Burada örnek veriyorum, dakika cinsinden bir örnek hayal edeceksek bin dakikayı hesaplıyoruz. Şimdi dediğim gibi mesela bir dakikada restorana ortalama iki müşteri geliyorsa ben burada bir dağılım görmek istiyorum. Bazen üç müşteri gelecek, bazen hiç müşteri gelmeyecek değil mi? Sıfır. Ama her bir dakikada ben görmek istiyorum. Örnek veriyorum, birinci dakikada şu, ikinci dakikada şu kadar müşteri geldi, üçüncü dakikada şu kadar müşteri geldi ve bininci dakikada. Bininci dakikada kaç tane geldi ve ben bunların her birinin topluyorum ve dağılımı görmek istiyorum. Nereye yığılma olmuş? Şimdi bakın dakikada iki olay oluyor veya iki müşteri geliyor. Yani kafanızda bir olay düşünün. Ben örnek verdim sadece bu müşteri olayını. Mesela Poisson dağılımına göre rastgele bin tane sayı üretiyoruz. Çünkü her bir dakika için buradaki lambda parametresi Poisson dağılımının ortalama olay sayısını gösteriyor. Mesela iki olay. Şimdi iki yani birim zamanda veya alandaki ortalama olay sayısı ikidir diyorum ben burada. İlk parametreyle bunu verdim. Örnek veriyorum. Dakikada ortalama iki müşteri bekleniyor. Genelde değerler sıfır ile dört arasında yoğunlaşacak. Çünkü ortalama beklenen olay sayısı iki. beş veya altı gibi rakamlar olayın nadiren çıkar. Yani beş müşterinin bir dakikada gelmesi veya bir dakikada altı müşterinin gelmesi olayı nadiren olur. sıfır da bazen çıkar. Çünkü olay hiç gerçekleşmemiş olabilir. Yani o dakika içerisinde örneğin yüzüncü dakikada hiç müşteri gelmemiş de olabilir. Özetlersek mesela örnek vereyim. Bir markette her dakika ortalama iki müşteri geliyor ama bazen bir, bazen üç müşteri geliyor. Bazen kimse gelmiyor. Biz bunu Poisson dağılımı ile modelleyip bin farklı dakika için müşteri sayılarını simüle ediyoruz örneğin. Şimdi bunu bir görelim.
Şimdi Poisson dağılımını görün. Bakın ortalama her dakika iki müşteri geliyor. En fazla burada. Bakın yoğunlaşma burada. Dağılım nerede onu görün. Şimdi bir müşteri gelme sayısı da baya fazla bir dakikada. Mesela iki yüz altmış. Şimdi en fazla iki müşteri gelme olasılığı en fazla o. Mesela üç yüz diyelim şuraya. Şuraya da iki yüz yetmiş diyelim. İşte herhangi bir dakikada bir müşteri gelme olasılığı, bir müşterinin gelmesi iki yüz yetmiş defa oluyor. Yani iki yüz yetmiş dakikada bir müşteri gelmiş, üç yüz dakikada iki müşteri gelmiş mesela. Bakın yüz elli dakikada, yani yüz elli dakika, işte mesela birinci dakika, ikinci dakika, üçüncü dakika diye gidiyoruz ya. Mesela yüz elli dakika boyunca üç kişi gelmiş her bir dakika içerisinde. Veya şurada hiç gelmemiş. Mesela diyelim ki yüz on dakika boyunca hiç kimse gelmemiş mesela. Veya dört kişi, beş kişi, bakın çok az. altı kişinin gelme olasılığı yedi kişinin gelmiş olması veya sekiz kişinin gelmiş olması çok çok az. Çünkü ortalama dakikada iki kişi geliyor ve bir dakikada ortalama altı kişinin gelme olasılığı gördüğünüz gibi çok az. Azaldığı için Poisson dağılımı ikinin etrafında yoğunlaşmış. Çünkü her bir dakikada iki, bir veya üç müşterinin gelme olasılığı daha çoktur. altı, yedi, sekiz müşteri gelme olasılığındansa. İşte Poisson dağılımı bunu ölçüyor. Bizi nereye yoğunlaştırıyor? Dakikada iki müşteri gelmesi olayına yoğunlaştırıyor. Çünkü biz burada bir tahminde bulunuyoruz aslında gelecekle ilgili. Mesela diyoruz ki ortalama her dakika iki kişi geliyor. O zaman ortalama her dakika iki kişi geliyorsa aniden bir dakika sonra on kişi gelmez herhalde, değil mi? Çünkü ortalamayı biz bulmuşuz. Ortalama iki müşteri geliyor dakikada. Şurada bin dakika var. Her bir dakikada kaç kişi geldiğini, mesela birinci dakikada iki kişi geliyor. İkinci dakikada kimse gelmiyor. Mesela üçüncü dakikada üç kişi geliyor. Dördüncü dakikada iki kişi geliyor. Beşinci dakikada üç geliyor. Altıncı dakikada bir kişi geliyor gibi. Böyle bin dakika boyunca ben burada ölçüm yapıyorum Poisson dağılımıyla. Böylelikle nerede yoğunlaşıyorum? ikide yoğunlaşıyorum. Çünkü o zaten burada dediğimiz gibi ortalama iki kişi geliyor dakikada. O zaman ortalamada iki, ortalama iki kişi geliyorsa bir dakikada bir ve üç gelme olasılığı da fazladır. Ancak gitgide azalıyor. Mesela dört kişi gelme, beş kişi gelme, altı kişi gelme olasılığı azdır. yedi, sekiz, dokuz neredeyse sıfıra ulaşacak seviyeye götürüyor biz. Ya da bir dakika içerisinde yüz kişi gelme olasılığı sıfır nokta sıfır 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 kaçtır? Elbette düşük olasılıklar. Poisson dağılımı bana nerede yoğunlaşıldığını gösteriyor sadece. Nerede yoğunlaşıyoruz? Dakikada iki kişi gelmeye, bir veya üç kişi de olabilir. Oraya doğru grafiğimi yoğunlaştırıyor. Böylelikle şöyle görün. Hatta isterseniz bir göreyim de bakın print ile ekrana basalım. Print ile datayı ekrana bastım. Şunları bir kapatayım. Şimdi bakın ortalama bakın iki kişi gelmiş. Bir kişi gelmiş. Üçüncü dakikada üç kişi. Dördüncü dakikada üç kişi gelmiş. Beşinci dakikada iki kişi gelmiş. Altıncı dakikada kimse gelmemiş. Yedinci dakikada bir kişi gelmiş. Sekizinci dakikada iki kişi. Dokuzuncu dakikada dört. Onuncu dakikada hiç kimse gelmemiş. Gördüğünüz gibi bakın en çok nerede yoğunlaşıyor? bir, iki ve üçte yoğunlaşılıyor. Çok nadiren bakın beş altılar var. yedi sekiz var mı? Bakıyorum. Gözüme çarpmayabilir. Siz görüyorsanız tamam, bakın yedi de varmış. Ama bakın çok nadir değil mi? bir dakikada yedi kişinin gelme olasılığı çok nadir modellenmiş.
Çünkü ortalama zaten bir dakikada iki kişi geliyorsa o markete aniden yedi sekiz kişi gelmez. Değil mi? Buradaki veri dağılımı ikiye ve ikinin çevresine yoğunlaşacaktır. Uniform Distribution'a geçelim. Burada uniform dağılımı, tek düze dağılımı da bir görelim. Buna düzgün dağılım da diyebiliriz aslında. Sebebini birazdan göreceksiniz. Belirli bir aralıkta her değerin eşit olasılıkla seçilmesi durumudur. İyi dinleyin. Belirli bir aralıkta her değerin ama her değerin eşit olasılıkla seçilmesi durumudur. Mesela önceki derslerimizde ne yapıyorduk? İşte birine yüzde seksen ihtimal veriyorduk, birine yüzde on ihtimal veriyorduk vesaire. Fakat burada o yok. Hiçbir değer diğerinden daha fazla veya daha az olasılığa sahip değildir burada. Dağılım düz bir çizgi gibi oluyor aslında. Düz bir çizgi tam olarak olmuyor ama birbirine çok yakın oluyor. Yani birbirine çok yakın tepeler olarak düşünebilirsiniz eğer histogramını çizersek. Basit bir örnek vereyim size. Örneğin bir zar atıyorsunuz. Zarda bir, iki, üç, dört, beş, altı sayıları var değil mi? Şimdi bu sayılar mevcut. Her sayının gelme olasılığı eşit ve yüzde on altı nokta altmış altı. İşte bu bir uniform dağılım örneğidir. Çünkü zardaki her bir sayının gelme olasılığını eşit yapıyorum. yüzde on altı nokta altmış altı. İşte bu uniform'un olayıdır. Şimdi uniform dağılım da ikiye ayrılıyor aslında. Sürekli uniform ve ayrık uniform olarak. Sürekli uniform belirli bir aralıkta sonsuz sayıda değer alabiliyor. Örneğin sıfır ile bir arasında bir sayı seçmek sonsuz sayıda değer alabilir değil mi? Siz sıfır ile bir arasında sonsuz sayıda bir sayı rastgele seçip alabilirsiniz. İşte bu sürekli uniformdur. Ayrık uniformda işte işler değişiyor. Belirli bir sayıda kesin değer seçilebiliyor. Örneğin zar atmak gibi. E zarda bir, iki, üç, dört, beş, altı değerleri var değil mi? Başka değer yok. O değerlerden birini eşit olasılıkla çekeceksiniz. İşte bu da ayrık uniformdur. Şimdi sürekli uniforma bir örnek vereyim ben hemen. Şimdi burada Poisson'ı uniform dağılım olarak değiştiriyorum. Çünkü uniform bir dağılıma ihtiyacım var. Burada en düşük ve en yüksek değerler için bir aralık belirlemem gerekiyor. Bunun için low adında bir tane argümanı var. sıfır belirliyorum. Mesela bunu ondalıklı olarak belirleyeyim. sıfır virgül sıfır şeklinde. Tabi virgül biliyorsunuz ondalıklı sayılar noktayla temsil edilir yazılım dünyasında. Bu en düşük değeriydi. Yüksek değer için de high değerini gireceğim. Bunun için de on değerini giriyorum. Üçüncü parametrem de size. Kaç tane sayı üretilsin? bin tane sayı üretilsin. Nereyle? sıfır ile on arasında. Tamam mı? Bu ikisinin arasında bana sayıları üret diyorum. Şimdi bunun histogram şeklinde ilk önce bir çizelim. Bakalım ne oluyor. İsterseniz ilk önce bir print ile göstereyim size. Sonra anlatırız. Gördüğünüz gibi burada değerlerim oluştu bakın. beş nokta kırk bir, sekiz nokta doksan üç, dokuz nokta kırk yedi vesaire diye gidiyor. Bakın sıfır ile on arasında bakın sıfır nokta elli üç geldi burada. Gördüğünüz gibi değerlerim burada bin tane. Her biri de kendini gösteriyor. Peki Şuradaki datayı artık göstermeyelim. Bir bunu şekil olarak görelim. Grafiğini çizelim ki ne yaptığımızı bilelim. Artık burası uniform dağılım diyeceğiz. Düzgün dağılım veya eşit dağılım. Şimdi uniform dağılımı bir görelim. Şimdi şuraya dikkat edin bakın. Size ne dedim? Düz olmasa bile düze yakın bir değer oluyor. Bakın gördünüz mü? Birbirine çok yakın. Bak şöyle şöyle birbirine çok yakın bir değerler çizgisi var bakın. Uniform dağılımda her bir sayının gelme olasılığı eşit olduğu için bu böyle. Yani örnek veriyorum mesela bir, iki, üç sayısı olsun. bir, iki ve üç sayısının gelme sıklığı eşit olsun. Olasılıklar eşit olsun. O yüzden bunlar birbirine yakın olacak. Mesela ikinin gelme olasılığı üç diyeceğiz mesela. üçün gelme olasılığı dört diyeceğiz. Mesela birin gelme olasılığı üç değil mi? Böylelikle on on kez seçim yaptığımız bu on defada üç kez bir, üç kez iki, dört kez de üç seçmiş olacağız. Bakın birbirine yakın değil mi? O halde şurayı üç diye düşünün bakın. Şurayı üç, şurayı dört diye düşünün. Bakın bizim histogramımız şu dört, şu üç, şu üç şeklinde. Bakın birbirine çok yakın bir çizgi gibi gidiyor, gördünüz mü? Ne demek istediğimi anladınız mı uniform dağılım? Yani birbirine olasılıklar eşit olduğu için çubuklar da birbirine çok yakın. Neredeyse birçoğu birbirine eşit gibi duruyor. Bakın şurada. Hatta şurasıyla şurası eşit çıkmış. Bunlar hemen hemen çok yakın. Şurası, şurası. Burası da çok uzak değil gördüğünüz gibi. Yani eşit olasılık olduğu için neredeyse hepsi eşit seviyede seçilebiliyor. Az çok. Mesela şunlar yüz kez gelmiş. Şurası yüz kez gelmiş. Şurası neredeyse yüz on kez gelmiş. Ama mesela buralar bakın doksan, seksen beş. Gördüğünüz gibi birbirine çok yakın değerler. seksen beş, mesela seksen iki, seksen üç, seksen bir, seksen iki, seksen iki gibi, mesela seksen gibi. En fazla burada yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi aralık çok uzak değil birbirine. Çünkü her bir burada verdiğimiz değerin seçilme olasılığı eşit olduğu için bakın eşitliği biz uniformda belirliyoruz. sıfır ile on arasında birbirine neredeyse eşit olasılıkla sayılar çekiliyor. O yüzden birbirine çok yakın oluyor sayılar. Tamam mı? Yani sıfır ile on arası rastgele sayılar üretiyoruz. Her sayı aralığı eşit olasılıkla geliyor. Bu yüzden birbirine çok yakın oluyor. Ayrık uniformu göstereyim size. Onun için de şurada random choice'u seçeceğim. Şimdi burada bir zar atıyoruz. O halde bir array girelim burada. Bir list göndereceğim. Şimdi zardaki sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak şekilde bin kez bu zarları çevireceğim. Şimdi birden altıya kadar rastgele sayı seçecek ama her sayı eşit şanslıdır dostlar. Her sayı eşit şanslıdır. E bunu şöyle de görebiliriz. Mesela kind, aslında az önce de gösterebilirdim. Mesela şimdi histogram seçtim ama burada bunu en iyi yansıtacak histogram olduğu için histogramı seçiyorum. Bakın görüyor musunuz? Neredeyse bir yüz altmış kez, şu yüz yetmiş altı kez, şu yüz altmış kez diyelim mesela, şu yüz elli beş kez, mesela şu yüz yetmiş beş, mesela şu yüz yetmiş üç gibi. Gördüğünüz gibi birbirine çok yakın. Çünkü her sayının gelme olasılığı eşit. Bu yüzden birbirine çok yakın kez seçiliyor. bin kez ben sayı seç diyorum ve her biri birbirine çok yakın kez geliyor. Mesela bir sayısı, iki sayısı, üç sayısı, dört sayısı, beş sayısı ve altı sayısının seçilme olasılıkları birbirine çok uzak değil gördüğünüz gibi. Düzgün bir dağılım var. Adı üstünde zaten uniform dağılım, düzgün dağılım. Şimdi son olarak size Logistic Distribution'ı göstereyim. Lojistik dağılım. Şimdi lojistik dağılım tıpkı normal dağılıma benzeyen ama uç kısımları kalın olan bir dağılımdır. Ortada bir tepe yapıyor, çan eğrisi gibi. Tıpkı normal eğilimde, normal dağılımdaki gibi. Ama uç değerlerde daha fazla veri bulunur. Şimdi istatistik ve makine öğrenmesi alanında çok kullanılıyor. Özellikle lojistik regresyon modelinde sıfır ile bir arasında olasılık üretmek için kullanılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki lojistik regresyon modeli nedir? Bir olayın olma olasılığını tahmin etmek için kullanılan bir makine öğrenmesi ve istatistik modelidir bu. Şimdi sıfır ile bir arasında bir olasılık çıkarıyor bize. Olay bu. Şimdi ben bir örnek vereceğim. Bunun üzerinden bir gidelim. Şimdi normal dağılımda da hatırlarsanız bir ortalama değer veriyoruz. Nerede toplanacak bu? Şimdi bu ne demek? Log sıfır ne demek aslında? Ortalama değer sıfır demek. Yani dağılımın merkezi üretilen sayıların büyük çoğunluğu sıfır civarında olacak demek. Yani işte ya üretilen değer sıfır nokta beş artı diyelim ya da eksi sıfır nokta bir ya da artı sıfır nokta iki veya eksi bir nokta bir ya da artı bir nokta iki gibi. Bakın hepsi sıfırın civarına çok yakın. Sıfıra yakın seçiyorum. Ortalama sıfır bakın. Bu ilk parametrede bunu gönderiyorum. Diyorum ki bin kez, şurada bin dediğimiz şey bin tane sayı üretecek. Ve bu sayılar daha çok sıfırın çevresinde olacak. Ortalama sıfır olacak şekilde sıfıra yakın değerler üretecek. İşte artı sıfır nokta beş, eksi sıfır nokta bir, artı sıfır nokta iki vesaire. Sıfır çevresinde sayıların büyük çoğunluğu burada. Scale bir nokta sıfır demişiz. Peki normal dağılımda bir scale'e ne demiştik? Standart sapma değil mi? Standart sapma demiştik. Peki burada standart sapma mıdır? Hayır. Şimdi scale bir nokta sıfır burada dağılımın genişliğini belirliyor. Sayıların merkeze olan uzaklığını belirliyoruz yani. Scale küçükse sayılar merkeze çok yakın dağılır. Büyükse sayılar daha uzaklara yayılır. Mesela scale bir dediğimizde eksi dört ile artı dört arasında yoğunlaşacak sayılar. Scale üç dediğimizde eksi on ile artı on arasında daha geniş yayılacak sayılar. Şimdi ben burada histogram plot'u seçtim. Niye? Burada da kernel density estimation'ı true yaptım. Ne demek? Bana hem histogram çubuklarını göster hem de şu eğriyi göster. Bana kernel density estimation eğrisini, eğrisini göster. Bunun için şöyle yapıyorum. Hemen bir görün, onun üzerine konuşalım. Bunu bir büyüteyim. Şimdi dikkatle izlemenizi istiyorum. Çok dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Burayı bir aşağı çekeyim.
Şimdi bakın normal eğilimde ne yapıyorduk? Bakın yine sıfır civarında birikmiş. Bakın eksi dört ile artı dört arasında yoğunlaşmış gördüğünüz gibi verilerimiz. Sayılarımız burada. bin tane sayı üret dedim ama sayılar sıfıra yakın bir şekilde üretildi. Eksi dört ile dört arasında dağıldı sayılarımız. Değil mi? Çünkü ben verdim. Verdiğimi bir görün. Şöyle bakın. Sıfıra yakın üret dedim. İlk parametrede bunu verdim. Genişlik bir dediğim için scale'i bir tuttuğum için eksi dört ile artı dört arasında değerlere daha fazla yer verecek. Yayılım burada olacak. bin kez. Burada gördüğünüz üzere bin kez sayı seçiyoruz. Sıfıra yakın. Fakat burada scale'i bir belirlediğim için aslında genişliği, yayılımı belirliyorum. Diyorum ki eksi dört ile artı dört arasında yoğunlaştır. Buranın içerisinde olsun. Fakat lojistiğin normal dağılımdan farkı ne? Bakın bu normal dağılımla aynı gibi gözüküyor ama fark var. Nedir o fark? Fark şurada yatıyor. Hemen farkı size göstereceğim. Bakın burada şöyle uçlara bakın. Bakın uçlarda bir artma var. Bakın uçlarda bir fazlalık var. Şöyle göstereyim bakın. Normalde normal dağılımda bu yoktu. Normal dağılımda şöyle histogram gittikçe küçülerek küçülerek gidiyordu. Mesela şu yoktu. Şu dörtteki şu uzun çubuk olmazdı normal dağılımda. O da şöyle küçük olarak dağılacaktı. Hemen bir kapatayım bunu. Bunu bir normal dağılıma çevireyim. İzleyin bakın. Normal dağılımda gitgide küçülüyor bakın. Bakın histogram çubukları gitgide küçülerek bitiyor. Bakın gitgide küçülerek bitiyor. Fakat normal dağılımdan farklı olarak lojistikte evet yine merkezde toplanıyor çan eğrisi gibi. Fakat dikkat ederseniz buralarda bir çokluk var. Giderek azalmıyor. Bakın burada bir ani artma var. Bakın burada ani bir artma. Yani uç noktalarda da büyüklük var. Uç noktalarda gördüğünüz gibi çıkabiliyor. Normal sıfıra yakın çıkıyor ama uçlar da çıkıyor. Uçlar da az bir şekilde değil, çok bir şekilde çıkıyor yani. Yani normal dağılımda scale standart sapmaya eşitken burada öyle değil dostlar. Buna dikkat edin. Bakın lojistik dağılım grafiği ortası kabarık, uçlara doğru hafifçe uzun kuyruklar, uzun kuyruklu bir çan eğrisi gibi. Ama normal dağılım gibi ama uçlarda daha fazla veri vardır bakın. Yani mesela altı çıkma olasılığı, burada eksi altı çıkma olasılığı normal dağılıma göre daha fazla. Normal dağılımda gitgide azalıyor. Eksi dörtten sonra gitgide eksi beş, eksi altı çok çok az bir nadiren çıkıyor. O sayıların oluşma olasılığını kastediyor. Mesela bin kez sayı oluşturuyoruz ya. Ama burada öyle değil. Burada bakın eksi dört ile artı dört arasında veriler yoğunlaşıyor. Evet ama mesela altı çıkma olasılığı da az değil. Eksi altı çıkma olasılığı da az değil yani. Lojistikte olay bu. İsterseniz burayı displot yapacağım. Sadece bir kernel density estimation yapalım. Çok ilginç bir veri olarak size göstereceğim. Bakın şuraya dikkat edin. Burada bir çokluk var. Bakın burada ani bir artış var, gördünüz mü? Hafif yukarıya doğru. Şöyle size göstereceğim bir dakika. Şimdi zoom yapalım. Bakın şuraya dikkat edin.
Gördünüz mü? Eksi dokuz da az olmayacak şekilde üretilmiş. Normal dağılımda bu olmazdı. Normal dağılımda bakın şu sekizden sonra böyle biterdi, eksi sekizden sonra. Ama bakın burada ani bir yükseliş var. Sıçrayış var. Gördünüz mü? Yani yaklaştırdığım zaman grafiğe bunu görüyorsunuz. Bakın yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Tekrardan bakın şuraya dikkat edin. Şurada bir kabarıklık var. yediden sonra. Yani yedi de az çıkmıyor yani. Ya da sekiz az çıkmıyor. Yani uçlar da gördüğünüz gibi fazlasıyla çıkıyor. Peki bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Fakat şimdi ben normal dağılımda bunun standart sapma olduğunu söylemiştim. Peki burada öyle mi? Hayır. Burada standart sapmaya eşit değil dostlar. Lojistik dağılım standart sapması verdiğimiz bu scale değeri normalde normal dağılımda bizzat standart sapmanın kendisi iken burada öyle değil. Bakın burada scale verisini siz pi bölü kök üç ile çarparsanız ancak standart sapmayı bulursunuz. Tamam mı? Standart sapma şöyle gösterirsem scale ile burada verdiğim değer ile pi bölü kök üçü çarparsanız standart sapmayı bulursunuz. Yani lojistik dağılımın standart sapması direkt scale değil. Burada verdiğim değer değil. Şurada pi bölü kök üç ile çarpılarak bulunuyor. Yani aslında şunu diyebiliriz. Standart sapma ile ilişkilidir burada verdiğimiz scale ama bizatihi kendisi değildir. Ama normal dağılımda verdiğim scale bizatihi standart sapmanın kendisidir. Bu da önemli bir fark olarak aklınızda bulunsun. Peki bu dersi bu kadar yeter. Önümüzdeki ders NumPy'da diğer dağılımlarla devam edeceğiz.